Herkese merhaba. Bugün 4 Eylül Pazartesi. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Bugün sabah saatlerinden itibaren Akdeniz'de, Antalya ve çevresinde ve Doğu Karadeniz kıyılarında yer yer kuvvetli yağışlarla karşılaşmak mümkün. İlerleyen saatlerde İç Anadolu'da da yer yer etkisini göreceğimiz yağışa karşı tedbirli olmak önemli. Öğle saatlerinden sonra Ege'nin iç ve kıyı kesimlerinde İzmir, Aydın, Muğla, Denizli, Afyonkarahisar ve Uşak civarında da yağışlarla karşılaşmak mümkün. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Bugün Ege'nin kıyı kesimlerinde ve Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar 30 derecenin üzerinde seyredecek. Bugün Ankara'nın 21, İstanbul'un 26, İzmir'in 30 derece olacağı tahmin ediliyor. Bir de nem durumuna bakalım. Bugün Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da nem oranları %20'nin altında seyredebilir. İç Anadolu, Marmara, Ege, Akdeniz ve Karadeniz için ise %50'lerde seyredecek nem oranlarından bahsetmek mümkün. Güncel hava durumu bilgilerini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.